Birlikte Brawl Stars turnuvası yapmaya karar verdik ve şu an yanımda Sinan Arsen arkadaşım var. Şimdi hangi harita?
Merhaba.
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 Merhaba. Hangi harita ve hangi karakter?
VS atıyoruz değil mi?
Ne?
VS atıyoruz şimdi biz, değil mi?
Hı hı. Hangi harita ve
Bu haritada VS haritası, aynı karakteri seçiyoruz değil mi şimdi?
Hı hı. Hangi harita ve hangi karakter? Haritayı da sen seçeceksin.
Şu anda bu harita bence çok güzel de. Hangi karakter? Sen söyle.
Tamam. Ben
Abonesi olan sensin sonuçta. Çok abonesi olan.
Colt. Colt.
Ne dedin?
Colt.
Ghost, okey. Aksesuar ve yıldız gücü aynı olmak zorunda değil mi?
Değil.
O zaman tamam.
Tamam, hadi hazır ver. Tamam. Seni yeneceğim. Yani çalışacağım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu sefer bilerek kötü oynamayacağım ha.
Tamam. Du, du, du.
Ya. Oo, o aksesuarımı seçti.
Evet.
Oo.
Hayır.
Oo, bence öbürü daha güzel.
Neden?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şey yapmıyor bu arada gümüş mermi. Yani hasarı arttırmıyor. Sadece 900 vuruyor. O yüzden kötü bence. Evet, duvarı delmek dışında hiçbir şey yok yani. Ya çok kötü ulti kullandım.
Hayır. Hayır. Nasıl ya?
Ben kötü oynamayacağım demiştim.
Turnuvayı ilkten kaybetmiş olamam.
Ya aga be.
İşte bu.
Aga be. Dur, hangi çalıda olduğunu tahmin edeceğim. <laughs> Kendini gösterdi.
<laughs> Nasıl?
Kendini gösterdi benim.
Kaç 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 kaç.
Geliyor kaç, geliyor kaç. Hiç mi saygın yok ya?
<laughs> Ne yapayım, gergindim, kaybediyorum. Turnuvadan ilkten elenmek istemiyorum.
Turnuva mı yapıyoruz? Turnuva değil.
Evet.
Turnuva daha başlamadı. Turnuvayı ben İstanbul'a gelince yapacağız.
Şu an ama turnuva başladı kardeşim. Şu an turnuvayı...
Hayır daha başlamadı. Hayır cidden bu arada başlamadı. Ben İstanbul'a gelince yapacağız diye konuştuk ya turnuvayı.
Neden? Yo.
Bu şu anda eğlence meselesi. Video falan çekiyoruz yani.
Tamam sen bilirsin ama İstanbul'da gelirken ciddi ciddi turnuva yapacağız.
Tamam. Daryl seç şimdi.
Oo, atarlısın.
Yeni skinini aldım ya.
Yeni, sırf maskot Daryl'ı aldığı için.
Evet. Yeni maskot Daryl'ı aldım. YouTube videomu da yakında koyacağım. Maskot Daryl'ı aldığım videoyu izlemeyi unutmayın.
Oo, sen video çekmeye mi başladın YouTube'a?
O başladım. Başlayamaz mıyım dostum?
Hayır.
Ayrıca Çılgın Oyuncu ve Gamer VSC'ye abone olmayı unutmayın.
Yay.
Zaten Sinan aşağıda benim kanalımın linkini de verir. Aşağıda linkten benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Tamam. İyi butonunu koymaya çalışırım.
Deniz en sinir emoji. Deniz. Beni yenemezsin.
Yay.
Beni yenemezsin.
Bal gibi de inerim.
Ama sen bal sevmezsin ki.
Yok. Hayır.
Yenemezsin.
Ben Daryl'da iyi oynayamıyorum galiba.
Şu anda taktik uygulamayı deneyeceğim.
İşte bu.
Peki taktiğim olmadı.
Yay.
Ya
İlki
bu arada benim iyi oynadığım karakterler sende olmayan karakterler ya.
alakası bile yok karşı. Dı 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 dı. Yendim. Evet, şimdi söylüyorum.
Ya söyle. Bu arada şey de diyebilirsin. Aynı karakter değil de mesela keskin nişancı seçeceksiniz ya da yakın dövüş seçeceksin falan da diyebilirsin.
Tamam, keskin nişancı.
Tamam. Favorimi biliyorum.
Hazır. Kesin Colt seçtim. Ya Piper seç.
Sırf Coco Piper'ım var diye Piper seçmiş olabilirim.
Evet, o öyle bir şey olabilir. Hakikaten. Hakikaten. Hayır, hayır, o aksesuar. Bunu biraz önce bayağı boşu boşuna aksesuarını kullandım bu arada.
Biliyorum. Hayır, tam ulti atıyordum.
<laughs> Bu arada galiba Colette keskin nişancı değildi ya.
Olsun, yine de uzaktan vuruyor.
Hayır.
Hayır! Nasıl?
Ay, keskin nişancılıkta iyiyim, ne diyebilirim.
Piper seç.
Hayır. Aga, hayır, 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 hayır.
İşte bu.
Ya bu arada şöyle bir mantıksızlık var. Sen beni yenince az yıldızın olsa bile benden öne geçiyorsun. Boşa ulti, boşa aksesuar. Hayır.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır. Bu olamaz.
Başı ulti atmamışım demek ki. Ulti
Biraz önce bu arada cidden boşa ulti attın.
atmadım. Yoksa
Ya, bırak ya. Bu kadar mı kötü oynuyorum Brawl Stars'ı kardeşim ya?
hop. Hop. Hayır!
Her türlü yeneceğim kardeşim.
Oha!
Hayır, hayır, hayır.
İşte bu.
Piper yakından çok kötüdür ama. Bu kadar iyi olamaz Piper yakından. Çok iyi yaptınız.
Demek ki
Yalnız biraz önce sana dalmak yerine kaçsaydım kazanırdım ben.
evet. İşte bu. Evet, şimdi sen söylüyorsun.
Şimdi ben söylüyorum.
Savaş topu da seçebilirsin.
Surge yok değil mi sende?
Yok.
Bu sefer ben yakın dövüş seçiyorum.
Tamam, yakın dövüş.
Ya da yakın dövüşte El Primo'yu seçiyorum kardeşim.
Oo, atarlısın. Ya Mor Cennet'te
Dövüş aksesuarı falan seçebilirsin.
de yakın dövüş oynanmaz ya.
Yani
<laughs>
o kadar boktan bir oyun ki bu şu anda.
Oh!
Ya abi 30 can kaldı.
32 canım.
32 canım kaldı.
Şimdi bana ulti atmazsan ben bir şey bilmiyorum. Şimdi ben sana ulti atmazsam ben de bir şey bilmiyorum. Çok berbat bir oyun şu anda bu. Hayır, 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 hayır. Çok kötü, berbat ilerliyor. Ay ben bu kadar kötü değilim Brawl Stars'da.
Demek ki
Aslında evet, Brawl Stars'da kötüyüm yani. Aslında.
boşa ulti kullandım.
Evet, El Primo'da öyle boşa ulti kullanma şeyi var.
Team'im.
Kim alalım hadi.
Tamam.
Arkadaşlar çok sever.
Birbirini çok sever. Çok sever. Birlikte eğlenmek çok güzel.
Ya abi senin El Primo... Ya senin nasıl daha çok hasar veriyor seninki?
Ben nereden bileyim? Hadi.
Boşa ulti.
Hayır, hayır. İşte bu. Nasıl? Hayır. Oha! İşte
Sen öldürsün. Sen öldürsün. Sen öldürsün. Hayır, hayır.
bu. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.
Bay bay.
Cırcır Oyuncu'ya abone olmayı unutmayın.
Bay bay.